Kapı çaldı ya. Kim bu saatte şimdi?
Kapı çaldı ya. Bu ne ses? Akşamın körü.
Hadi! Çabuk içeri gir. Sana çok kızgınız.
Durun ben, ben her şeyi planlamıştım. Bana kızmayın.
Çabuk gir içeri. Çabuk anlat da.
Çabuk anlat ne yaptığını. Tamam, sakin olun. Anlatıyorum. Birden kapıdan ses geldi. Sonra kapıyı açtığımda Ümit oradaydı. Ve beni içeri alıp kaçtı. Sonra kaçtım, polise gittim. Sonra Ümit'i polise verdim. Şimdi geldim.
Niye bizden sakladın o zaman? Biz de bilseydik.
Benim planlarım işe yaramak için sizin de bilmeniz gerekiyordu.
Tamam anladım. Ama sana hala kızgınım. Peki şu terlik ne?
Onu bilerek düşürdüm korkmanızın için. Bence artık yeni eve taşınırım. Bu ev çok korkutucu olmaya başladı.
Bence de, çünkü yani bilmiyorum. Artık odam eskidi.
Ev patlayacak.
Hadi yeni eve taşınmaya gidelim Nesrin. Hadi yeni evimiz burası.
Hemen uyumak istiyorum. Çok uykum var.
Benim yatağım burası. Ben hep burada yatacağım.
Ben senin yanında yatayım mı Cemre?
Buralarda neyse.